Merhaba arkadaşlar, ben Alper.
Ben de Aydın. Bugün sizlerle Bandicam'den on dakika değil de daha fazla bir daha fazla uzun süre nasıl video çekeceğimizi göstereceğiz. Ee, Allah'tan tek isteğim var şu an. İnşallah videoda rezil olmayız.
Aynen.
Evet, Bandicam'ı açalım.
Bandicam'ı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar, geneldeyiz. Genele giriyoruz. Ayarlara geçiyoruz.
Şimdi buradan otokayıt yoku tık tıklıyoruz ve kayıt süresine basıyoruz. Sonra buradan arkadaşlar mesela ben on iki saat olsun, on dakika olsun, tamam diyoruz. Ve arkadaşlar buradan ayarlayabiliriz. beş megabayt seçtim.
Kay sonra kaydedilen dosya büyüklüğüne tıklayıp, bizim şu an yeterli disk alanımız olmadığı için tıklayamıyoruz. Kaydedilen dosya büyüklüğüne tıklayıp max e, bir gigabayt yapabilirsiniz. Sonra bunu yaptıktan sonra tamama basıyorsunuz. Böyle işte on iki saat size hak veriyor bu şimdi. on iki saat, on iki saat on dakika dolunca hakkınız bitiyor.
Aynen.
İş... Evet Alper.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Takipte kalmayı unutmayın. Ee,
Eğer eğer like attı, atmadıysanız ve abone olmadıysanız lütfen abone olun. Sizi çok seviyoruz. İyi günler.
Bay bay.